Beşinci soruya bakalım. Yukarıda verilen dört çarpı beşlik bir tablonun solunda yazan rakamlar o satırda kaç karenin taralı olduğu, yukarısında yazan rakamlar ise o sütunda kaç tane karenin taralı olduğunu göstermektedir. Buna göre tablo tamamlandığında taralı olan kareler tüm karelerin kaçta kaçı olur? Şimdi dikkat ederseniz burada bir tane e, boyalı kare olması lazım. Zaten bir, bir tane olduğu için buraya başka müdahalede bulunamayız. Burada dört tane boyalı kare olacak. Burayı boyayamayacağız çünkü bu, burada bir tane olacak zaten. Dolayısıyla burada kesinlikle şu kareler boyalı olmak zorunda. Burayı hallettik. Şimdi şöyle yapalım. Örneğin burada üç tane, şu bu üçünden şu üçünden ikisini boyayacağız. Örneğin bununla bunu boyayalım. Sağlamazsa değiştiririz. Bakın burası iki olduğu için burası da bitti. Buraya da bir müdahalede bulunamayız. Şimdi gelelim şunlara. üç tane olduğu için burayı boyayamayacağımız için burayla burayı boyarız. Burada da şu sütunda üç tane olacağı için ve bu satırda da üç tane olacağı için yine burayla burayı boyarız. Kontrol edelim. Şu şekilde. bir, evet, üç, evet, üç, evet, iki, evet, üç. Şöyle kontrol edelim. dört, üç, iki, üç. Şu anda uygunluğu sağladık. Toplam yirmi tane kare var. Kaç tanesi boyalı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tanesi boyalı. dört ile sadeleşir. Cevap üç bölü beş Denizli şıkkı olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli.